Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben HIZAL Pompa Emre Usta. Bugünkü aracım 2005 model. Yurt dışı girişi Ford Mondeo. Dolu bir araç bu araç arkadaşlar. Sunroof falan var bu aracımızda. Biraz yorgun bir araba. Aracımız bize dün kurtarıcıyla geldi. Enjektörler, karbüratör kapağı, enjektör boruları her şey sökülmüştü. Söken ustamız enjektörleri sökmüş. Enjektör bu arabalarda enjektörleri sökmek için bu videom tamirci ustalarıma. Ustalarım, karbüratör kapağıyla bir işiniz yok. Yani karbüratör kapağını, tesisatı, sistemi sökmenize gerek yok. Enjektörleri sökebilmek için yani 4 enjektör borusunu, soketlerini alıp özel lokmasıyla enjektörleri sökebilirsiniz. Karbüratör kapağı söküyor bazı ustalarımız. Yerlerinde yalama olmalar oluyor. Yani yeni arızalar doğurabilir size. Karbüratör kapağıyla işiniz yok işin aslı. Bu arabalarda önemli bir ayrıntı size söylemek istiyorum. Araba olarak çok güzel bir araba. Yalnız bunların pompa enjektörleri Delphi marka olduğu için biraz zayıf. Yani sıkışmaya meyilli. En ufak bir kötü yakıtta falan enjektörleri bunların bozuluyor. Ve biz enjektör verdiğimiz zaman da mümkünse montajını kendimiz yapmak istiyoruz. Çünkü havası yanlış alındığında bile bu enjektörler sıkışabilecek bir enjektör. Şu Citroen C3'ler de öyle mesela. Bunlar da böyle yani sıkışıyor. Delphi olduğu için. Mesela bu Ford Mondeo'lara enjektör söküldüğü zaman pompacı revizyon yapıp geri gönderdiği zaman tamir ustalarımız için söylüyorum. Enjektör şu gördüğünüz soketlerini, alttaki soketlerini takmadan aracın havasını alın. O şekilde marşa basın. Yoksa bunların içindeki valf var. Valfi sıkışabilir ustalarım. Mazot bitirip bu arabalarda hava yaptığı zaman da gördüğünüz gibi depodan gelen ana geliş borusu. Buna vah vah yardımıyla manuel olarak arabanın havasını aldık. Örneğin müşteri yolda giriyor. Bu arabayla mazotunu bitirdi. Araba hava yaptı. Depoya mazot koyduğu zaman kesinlikle bu arabayı çalıştıramaz. Bu yardımcı pompa sayesinde sistemin havasını alarak, besleyerek, şu gördüğünüz 4 enjektör borusunun da kafalarını gevşeterek mazot oradan tazikli bir şekilde çıktığı zaman bu araba ancak çalışabilir. Yani bu Ford Mondeo'larda, Ford Connect'lerde kesinlikle mazotu bitirmemeye çalışın. Çünkü bu arabalarda el otomatiği ve depo içinde yardımcı pompa olmadığı için çok sıkıntı yaşarsınız arkadaşlar. Bu arabalarla ilgili 90'lı Connect'lerle, Mondeo'larla ilgili çok sıkıntı yaşıyoruz biz bu. Yani bu şikayetler bize çok geliyor telefonda. İşte adam mazot bitirmiş, mazot koymuş, arabayı çalıştıramıyor. Yani her zaman araçta böyle bir sistem gezdirmeniz gerekebilir. Ya da şuraya Renault'ların, Kangoo'ların el otomatiğini takabilirsiniz. Mesela şu C3'te göstermek istiyorum.
Böyle bir durumda mazot yolda bittiği zaman gördüğünüz gibi orijinal olarak sistemde havasını alabilmeniz için şey var. Yağ pompası var. Mondeo'larda kesinlikle çok dikkat edin. Mazot bittiği zaman aracı çalıştıramazsınız. Bir ikinci önemli konu bu Mondeo'lar için en çok sorulan sorular EGR sistemi. Bu arabalarda sulu EGR var arkadaşlar. Yani sulu EGR derken su EGR motorunu soğutma anlamında sulu EGR. Ama %90'ı bu Mondeo'ların hepsinde iptal yani. Hep iptal edilmiş oluyor. Bakın gördüğünüz gibi ben bu arabayı iptal etmedim. Bunu da gördüğünüz gibi EGR'ye söküp arasına sac koymuşlar. EGR'yi körlemişler. Aslında EGR motorumuz çalışsa araç için çok güzel olur. Doğamız için de çok güzel olur. EGR ne diye ya da anlamını soran arkadaşlarımız oluyor. Onu da şöyle anlatmak istiyorum ben size. EGR arkadaşlar motorun içindeki, emme manifoldunun içindeki çiğ yakıtı tekrardan yani emip tekrardan yine emme manifolduna o çiğ yakıtı yani hava olarak veriyor. Tekrardan yani daha da şöyle söyleyeyim, şöyle düzelteyim. Egzozdan çıkan çiğ yakıt, hani çiğ yakıt oluyor mesela. Ne kadar pistonumuz iyi olursa olsun, enjektörümüz ne kadar iyi olursa olsun, küçük ufak tefek yani kaçan yakıtları EGR sistemi tekrardan oksijen halinde yakıtı tekrardan emme manifolduna basıyor. Bu da araçta daha güzel bir çalışma, daha iyi yakıt performansı sağlıyor ama EGR mili açık kaldığı zaman bir nevi turbonun sanki hortumu çıkmış gibi olur. EGR açık kaldığı zaman turbo hava alır arkadaşlar. Intercool sisteminden hava kaçırıyor gibi olur yani. Dolayısıyla arabalar çok yakıyor. Turboya geç geçiyor gibi vesaire şeyler oluyor. Onun için EGR motor da biraz pahalı malzeme olduğu için genelde insanlar iptal ediyor. Gördüğünüz gibi bu arkadaşımız da iptal ettirmiş. Yani EGR kardeşim yanmayan çiğ yakıtı tekrardan motora veriyor yani. Emme manifolduna veriyor. Bunun sağlığı, iyiliği bu. O kötü karbondioksit olayını tekrardan yanmadan çıkan, egzozdan çıkan çiğ gazı tekrardan yanmasına sebep oluyor. Önemli bir şey, güzel bir şey ama dediğim gibi hepsi bunların iptal oluyor maalesef. Bu arabalarda bir de en çok bozulan yakıt müşürü var arkadaşlar. Şu R borusunun üstündeki müşür bozuluyor. Bu müşür bozulduğu zaman da bu arabalarda ciddi sıkıntılar çıkabiliyor. Yani Mondeo arabasında bozulabilecek kronik hastalıklar var. Onları size ben şöyle sayayım. Turbonun şu gördüğünüz arkadaşlar wastegate. Wastegate'i bunlar da çok sıkışır. Pompanın üstündeki turuncu müşürü çok bozar. Yeri görünmüyor buradan ama rail borusunun üstündeki müşürü de çok bozuyor bu arabalar. Evet, kargomuz geldi. Heh. Ondan sonra yine biz elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Destek olmaya çalışıyoruz. Hani iş yerimizi arayarak 395 22 16'yı arayarak telefon desteği de vermeye çalışıyoruz. Bu Mondeo'larda arkadaşlar işte dikkat edilmesi gereken bazı unsurlar bunlardı. Bunları size anlatmaya çalıştım.
Aracın mazotunu bitirmeyin. Bu arabanın ustası biraz zor bulunur. Bunu Ford tamircileri bile yani korka korka bu arabayı yaparlar. Bir de bu arabalarda şunu da söyleyeyim son olarak. Enjektörler arkadaşlar sıfır bile alsanız, sıfır acenteye gidip sıfır alsanız, kod atsanız bu arabalarda inceden bir şıkırdama oluyor. O şıkırdamayı kesmeye uğraşmayın, hasta olursunuz. Bu arabalar yazılımsal olarak bu sıkıntıyı yapıyor. Çünkü biz çıraklık dönemimizde zamanında bir ustamız bu arabanın o zaman sıfırını almıştı. Sıfırken bile o aynı dertten yakınıyordu ustamız. Bu arabada bir şakırtı var olayına yakınıyordu. Dediğim gibi bu arabalarda inceden bir şıkırdaması sorunu olur. Bunu çok kafaya takmayın. Araba marşa bastığında tek marş çalışıyorsa, yolda yüklendiğiniz zaman lamba yakmıyorsa, pısma yapmıyorsa hiç arkadaşlar kurcalamayacaksınız. Arabayı tertemiz kullanacaksınız. Evet. Herkese hayırlı işler, hayırlı günler.